Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Öncelikle Yunanistan basını tarafından son dakika olarak servis edilen habere göre Atina yönetimi notam yayınladı. Tabii ki de Yunanistan basını hemen gaza gelmiş. Bu haberi sadece bu şekilde servis etmiyor. Haberin başlığı Yunanistan Türkiye'yi sıkıştırıyor, Atina notam ile Ege'de karşı saldırıya geçti cümlesi kullanılmış. Burada notamın aslında Meis Adası'nda yapıldığı da yazılıyor. Öncelikle şu kısımdan başlayalım. Atina'dan Ege'ye kararlı dönüş, Yunanistan'ın sözde Türk saldırganlığına karşı diplomatik tutumunun yanı sıra her zaman askeri hamlesi vardır. Bu kısımda Atina'nın yayınladığı yeni notama dayanarak Yunanistan Silahlı Kuvvetleri'nin Türkiye sınırında bile tatbikat yapmaktan çekinmediği görülmektedir şeklinde Yunanistan basını anında gaza gelmiş. Habere bakalım. Ateşli cepheler yavaş yavaş birbiri ardına sönüyor derken Yunanistan'daki yangınların azaldığından bahsedilmiş. Bu kabus bitti ama durmayan sözde Türk revizyonizmi ve provokasyonudur. Neyse ki her şey Yunanistan'ın diplomatik ve askeri düzeyde kendisini güçlü hissettiğini gösteriyor. Yine burada Osmanlı'dan bahsetmişler. Sözde Yunan egemenliğini sorgulamaya yönelik son eylemin çarşamba günü geldiği yazılmış. Atina 19 Ağustos'ta bir havacılık tatbikatı yapmak için onların Castellorizo dediği Meis yani Kızılhisar Adası'nın yukarısında ve güneyinde notam yayınlandığı ifade edilmiş. Benzer şekilde ülkemizden de A4306/21'lik anti-notam yayınlandığı belirtiliyor. Yunanistan'ı 1947 Paris Antlaşması'nı ihlal etmekle suçlamışız ve bu anlaşmaya dayanarak Meis'in bir askerden arındırılmış bölge olması gerekliliği vurgulanıyor. Ankara bu anlaşmaya dayanarak Meis'te tatbikat yapılmaması gerektiğini söylüyor. Bu noktada yanlış bilgilerin hakim olduğu, hiçbir şeyin verilere dayanmadığı bir dönemde Yunanistan'ın resmi tutumunun ne olduğunu bir kez daha hatırlatmak gerekir cümlesi kullanılmış. Dışişleri Bakanlığı'nın ilgili dosyada belirttiğine göre Türkiye, Doğu Ege adalarının silahsızlandırılmasını talep eden tek ülkedir şeklinde Yunan basını yine saçmalamış. Başka ülkeler neden bunu zaten reddetsin, o da ayrı bir mesele, umurlarında bile değil. Militarizasyonla ilgili olarak Doğu Ege'deki Yunan adalarının statüsü uluslararası anlaşmalarla yönetilmektedir şeklinde Yunan basını kendi halkını kandırıyor. Limni ve Semedirek adalarının statüsü 1936 Montreux Sözleşmesi ile değiştirilen gibi gibi burada şartları saymışlar. Yine Midilli, Sakız, Samos ve İkariya adalarının statüsü Lozan Anlaşması, 12 adalarda ise 1947 Paris Barış Anlaşması'ndan bahsedilmiş. Türkiye'nin 12 adaların askerden arındırılmasına ilişkin iddialarına ilişkin şunlar kaydedildi şeklinde bizim burada açıklamalarımıza yer verilmiş. Türkiye savaş tehdidine ek olarak 1974'te Yunanistan'ın da taraf olduğu Kıbrıs Garanti Anlaşması'nın hükümlerini ihlal ederek Sözde Kıbrıs'ı işgal etti ve Güvenlik Konseyi ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından alınan sayısız karara rağmen önemli bir askeri gücünü korumaya devam ediyor. Yunanistan'ın ulusal hava sahasını sistematik olarak ihlal ettiğimizden bahsedilmiş ve Yunan ve Ege adalarının çoğu zaman silahlı ve hatta yerleşiminin olduğu askeri uçaklarla üst düzey uçuşlar yapılıyor ve bu güvenlik sorunları açısından özel bir önem taşıyor. Son yıllarda Yunanistan için ciddi bir tehdit oluşturan Yunan adalarının karşısında yer alan Küçük Asya kıyılarındaki bölgelerde Türkiye uçaklarla ve çıkarma gemileriyle önemli askeri birlikleri bulunduruyor cümlesi kullanılmış. Burada Yunanistan'ın Fransa'dan kiraladığı gemiden de bahsedilmiş. Resmi bilgilere göre ikmal için demirlediği Heraklion limanından ortaya çıktığını ve yapılan ölçümler kapsamında kendisi için taahhüt edilen bodur alanda hareket ettiğini belirtmekte fayda var. Yunanistan, Güney Kıbrıs ve İsrail tarafından İsmet boru hattı için bunun çalıştığı yazılmış. Yunan demişken Yunan medyasındaki bir diğer haberde ise bu sefer Mısır'a güvenmişler. Atina, Kahire, Ankara'da Yunan ve Mısırlı uçakların Doğu Akdeniz'de ilerlemesi şeklinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın planlarına mesaj, Yunanistan ve Mısır Türk tehdidini püskürtmek için genel bir provada güçlerini birleştiriyor. Ülkemiz Ege'de çok tehlikeli bir oyun oynayan Yunanistan'a karşı tüm koşulları ve sözleşmeleri sorgulayan Ankara'nın çok saçma taleplerine ancak uygun ittifaklar ve askeri işbirliğiyle karşı koyabilecektir şeklinde Yunan basını güçsüz olduğunu, dolayısıyla ittifaka ihtiyacı olduğunu vurgulamış. Burada bir tatbikattan bahsedilmiş. 10 Ağustos 2021 Salı günü Girit'in güneyindeki bir bölgede Atina hava sahasında Yunanistan ve Mısır savaş uçakları arasında GCR EGYT-15 adı altında operasyonel eğitim gerçekleştirildi. Eğitimde Milli Savunma Bakanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, Mısır Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı temsilcilerinin katıldığı ve Nisan 2021'de imzalanan askeri işbirliği programı çerçevesinde yapıldığı yazılıyor. Bu tatbikata Yunanistan 4 adet F-16 uçağı, 1 adet havadan erken uyarı ve kontrol sistemi AWACS uçağı, Mısır ise 4 adet F-16 Blok 52 uçağı ve 2 adet Rafale uçağı ve 1 adet E-2C uçağı ile katılım sağlamıştır. Katılan ekiplere yüksek kalitede havacılık eğitimi, 4. nesil uçakların entegrasyonu ve operasyonel kullanımı ile ilgili yüksek tehdit ortamında eğitimler sağlanmıştır cümlesi kullanılmış. Savaş uçaklarının sık sık eğitilmesi, Mısır donanması ve Yunan Hava Kuvvetleri'nin Ege'de sık sık bulunması, ayrıca Yunan ve Mısır komandolarının özel koşullarda sürekli eğitimi, Türk Genelkurmay'ını rahatsız etti cümlesi de kullanılmış. Görüldüğü gibi Yunanistan'da yangınlar azalmaya başlayınca Yunanistan anında bizimle ilgili haberlere geri dönmüş. Birkaç gündür bununla ilgili haberler yapmıyorduk. Diğer haberlerimize bakalım. Yunanistan basındaki haberlerimiz bu şekildeydi. Politico'nun kaynaklarına dayandırdığı habere göre ABD makamları Afganistan'daki artan durum sebebiyle Kabil'deki büyükelçiliklerini kapatma olasılığını kabul ediyor. Kaynaklara göre Washington diplomatlarını Ağustos ayı sonuna kadar Afganistan'ın başkentinden tahliye etmeyi düşünüyor. Yayının bir başka muhatabı Kabil'de ne kadar Amerikalı diplomatın bırakılabileceğinin hala tartışıldığını da söylüyor. Dışişleri Bakanlığı ABD Büyükelçiliğinin tahliyesini inkar etmiyor. Üst düzey bir yetkili zor bir güvenlik ortamında her diplomatik misyonda olduğu gibi tehditleri günlük olarak değerlendirerek ve Büyükelçiliğimizde çalışanların güvenliğinin nasıl sağlanacağı konusunda kararlar vereceğiz açıklamasını yapıyor. Rus gazetesi Kommersant'a göre Afganistan'daki durumun kötüleşmesi ABD ve NATO askeri birliklerinin çekilmesine sebep oluyor. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'na göre T heyeti Afganistan'ın Özbekistan ve Tacikistan ile olan sınırlarını çoktan kontrol altına aldı. T ancak Afganistan Cumhurbaşkanı'nın istifasından sonra müzakere edebileceklerini belirtiyor cümlesi kullanılmış. Diğer haberimiz, Cumhurbaşkanı Tokayev Güney Kore'yi ziyaret edecek. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev Güney Kore'ye resmi bir ziyaret gerçekleştirecek. Kazakistan basınındaki habere göre Cumhurbaşkanı'nın basın sekreteri Berik Oğulu tarafından duyuruldu. Ziyaretin 16 ile 17 Ağustos tarihleri arasında gerçekleşeceğini ve Kore Cumhurbaşkanı Moon Jae-in ile görüşmesi bekleniyor. Ziyaret çerçevesinde devlet başkanlarının iki ülke arasındaki stratejik ortaklığın daha da geliştirilmesinin devamını imzalayacağı ifade edilmiş. Toplantının ardından ortak bir açıklama yapılması ve hükümetler arası belgelerin imzalanması bekleniyor. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. Hoşça kalın.